Değerli arkadaşlar, bugün TÜROFED Yönetim Kurulu'yla bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Ee, toplantımızın esasını bu yeni sezonla ilgili bir değerlendirme oluşturacak. Tabii e, Türkiye'de e, Taksim'deki olaylarla ilgili olarak yaşanan süreçte dış dünyada bazı basın yayın kuruluşlarının Türkiye'nin algısını bozacak şekilde Türkiye'nin marka değerini düşürmeye dönük olarak sistematik bir yayın yapması karşısında bazı sektörlerimizin ne şekilde etkileneceğiyle ilgili bir e, merak söz konusu. Biz şunu açık bir şekilde söylüyoruz, net bir şekilde söylüyoruz. Turizm sektörü başta olmak üzere hiç kimse kriz kelimesini telaffuz etmemelidir. Bir kriz yoktur arkadaşlar. Herhangi bir yüksek risk beklentimiz yoktur. Türkiye'nin sadece kültürel değerleri ve turizm değerleri değil, Türkiye'nin istikrarı başlı başına bir dünya markasıdır. Türkiye'nin demokrasisi başlı başına bir dünya markasıdır. Türkiye'nin dış politikası başlı başına bir dünya markasıdır. Türkiye bugün kuzeyinde yer alan Avrupa ülkelerindeki ekonomik krize göre bir ekonomik büyüme ve istikrar modeli olarak öne çıkmaktadır. Güneyindeki Arap devletlerinin yaşadığı demokrasi krizi karşısında Türkiye demokratik istikrarıyla bu ülkelere ilham veren bir ülke konumundadır. Dolayısıyla bu yeni döneme de önceki hedeflerimizi daha da aşacak bir motivasyonla giriyoruz, bir istekle giriyoruz. Ben gerek e, ekonomiyle ilgili, gerek siyasi istikrarla ilgili, turizmle ilgili ya da Türkiye'nin önündeki olimpiyat hedefiyle ilgili hiçbir şekilde kriz kelimesinin telaffuz edilmesini doğru bulmuyorum. Herkesin şuna dikkat etmesi gerekir. Negatif kelimelerden pozitif sonuç çıkmaz. Negatif kelimelerle bizi tanımlamak isteyenler daha çok rakiplerimizdir, hasımlarımızdır. Türkiye sürekli olarak pozitif kelimelerle tanımlanmayı hak eden bir gelişim ve istikrar içerisindedir. TÜROFED'deki arkadaşlarımızla daha önce çeşitli vesilelerle değerlendirme toplantısı yaptık. Her biri zaten birer başarı hikayesi arkadaşlarımızın. Bugüne kolay gelmemişler, pek çok kriz atlatmışlar. Ama şu anda olmayan bir krizle karşısında bir tedirginlik yaratma kampanyasıyla da Türkiye karşı karşıya. Dolayısıyla bunları hep beraber konuşacağız, değerlendireceğiz. Hedeflerimizde bir sapma yok. Ee, sektörün motivasyonu gayet iyidir. Verdiği mesajlar gayet iyidir. Hazırlıkları tam olarak yerindedir. Beklentileri yüksektir. Arkadaşlarımızla bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Başta söylediğimi tekrarlıyorum. Kriz kelimesi kesinlikle telaffuz edilmemelidir. Türkiye'de bir kriz yoktur, kriz beklentisi yoktur. Hiçbir sektör için bu söz konusu değildir. Yine e, ekonomide de, turizmde de, diğer alanlarda da tek rakibimizin kendimiz olduğu, moralli, motivasyonumuzun yüksek olduğu bir döneme giriyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir tanesi.